Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte makyaj videosu çekiyoruz. Gelin benimle. Şu terliklerimi giyeceğim.
Arkadaşlar bu arada Ece ablamın kamerasıyım.
Dibimde. Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Şimdi ne süreceklerimi göstereceğim. Hemen size şunu sürüyorum. Parlatacağım. Şimdi gelin benimle, bunu da bunu süreceğim. Hemen aynaya gel Fırat'cığım. Bunları hemen böyle şöyle. Ya parlatıcı gibi duruyor bence. Ben var ya, siz burada olsaydınız parlak görecektiniz beni. Çünkü aşırı parlıyor bu bir şey. Ha, bilenleriniz vardır.
Kızlardan değil mi?
Aynen. Gelin benimle. Oldu bence. Sizce? Ben saçımı da düzelteyim. Sonra kaş düzelticimi alıyorum.
Arkadaşlar özür dilerim, birazcık boyum küçük olduğu için
<laughs>
gösteremiyorum.
Ben hiç kaşımı yapamıyorum ya. Bize misafir geldi.
Arkadaşlar biz geldik, bir de göstermeyelim şimdi bizi telefonu kadar.
Şunu süreceğim arkadaşlar. Dudak parlatıcısı. Çok güzel bir dudak parlatıcısı.
Arkadaşlar çocuk olanlarınız, kız olanlarınız varsa bunları denemeyin. Kız çocuklar değil mi?
Ben şu an 10 yaşındayım. Hani annem biraz izin veriyor bunları yapmama. Yani şunu birazcık daha da alacağım. Çok parlıyorlar. Biraz şu an görüyor benim nasıl olduğumu.
Evet, bayağı parlıyor.
Şimdi bir de
Ece abla şu skaterlar da mı?
Nasıl? Arkadaşlar beğendiniz mi? Sen nasıl Fırat?
İyi. Arkadaşlar şu an başka bir şeye geçtik.